Raconu budur. Bu ne? Kurabiye yer misin?
Versene deneyeceğim.
Güzel kokuyor ha. Merhabalar Mert abim. Adım Merve. Sanırım aşırı klişe oldu ama çaktırmayalım. Öncelikle yeni evin hayırlı olsun. Kazasız belasız oturmak nasip olsun. Şimdi gelelim mektuba. Abim seni pandemi döneminde yakından tanıdım. Yanlış olmasın, yaklaşık iki bin yirmi birden beri severek takip ediyorum. Aşırı önemli işlerim olmadığında yayın günleri akşamlarım seninle geçiyor. Her gün bir tane tam derman derken dozu alırım. Hiç aksatmam. Ağzımda o kadar R R lafı çıkıyor ki geçen gün şöyle bir şey oldu. Arkadaşlarıma bir şey anlatırken aklıma R R geldi dedim. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun. İyi ki bizim Rane'mizsin. Nice mutlu senelere, seni çok seviyoruz. Eğer karşılaşırsak umarım utanmadan yanına gelebilirim. Eyvallah. Abim kısaca özetmek gere- gerekirse seni çok seviyorum. Artık aileden birisin. Teşekkür ediyorum. Güzel mi?
Bir, bir.
Güzel mi? Ne oldu?
Harbi çok güzel.
Bal gibi olmuş Merve. Ellerine sağlık abim. Biraz pişmemiş gibi. <laughs> Hamur tadı geldi. Abi düşünmen yeter. Ellerine sağlık. İnce düşünce için teşekkür ediyorum bu arada. Bal gibi olmuş kurabiye. Sakın yemek yapmayı bırakma. İlerideki eşine böyle güzel güzel kurabiyeler yap.